Şura Suresi 32. ve 42. Ayet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فَمَا أُوتِيتُم مِّن شَيْءٍ فَمَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَمَا عِندَ اللّٰهِ خَيْرٌ لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Size verilen her şey dünya hayatının geçici zevklerinden ibarettir. Allah katında olanlar ise daha iyi ve daha kalıcıdır. Bunlar iman eden ve Rablerine dayanıp güvenenler içindir. Azim olan Allah doğru söyledi.